Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık Kadir Gecesi Mesajında Feyz ve bereketini hep birlikte hissettiğimiz mübarek Ramazan ayının en özel gecelerinden biri olan Kadir Gecesi'ne ulaşmanın mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Kadir Gecesi Alemlere rahmet olarak gönderilen Kur'an-ı Kerim'in yeryüzüne indirildiği gün olması bakımından kutsal bir öneme sahiptir ve yine Kur'an-ı Kerim'de buyrulduğu gibi bin aydan daha hayırlı bir gecedir. Kadir gecesi, günahlardan arınmış yeni bir hayat için ilahi fırsattır. Kadir gecesi, ni kadrini bilerek değerlendirmeli, affedici olan, affetmeyi seven yüce Allah'tan af dilemeli ve bol dua etmeliyiz. Bu duygu ve düşüncelerle tüm hemşerilerimin Kadir Gecesi'ni kutlar. Bu gecenin ülkemize, İslam alemine ve bütün insanlığa iyilik, güzellik ve hayırlar getirmesini diliyorum." dedi.